Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün uygulama merkezimizde iki tane aynı renkte BMW 4 serisi. Birisi i4, birisi normal 4 olan. Bunların uygulamalarını sizinle paylaşmak istedik. Siz bir süreçleri, hazırlık süreçlerini takip edin. Videonun sonunda DS var bir de, onun yanında ben sizinle birlikte olacağım.
There is a divine design for each and every person. Something you are to do which no one else can. It is not an unobtainable ideal or something that's too good to be true. It is not a dream or wishful thinking. The goal is to find your way through the clutter and bring your inner world to life.
Evet, işlemlerimize devam ediyoruz. Şimdiye kadar siz 3 tane aracın görüntülerini izlediniz. Bir tanesi Chery Tiggo 7 Pro'ydu. Ön hazırlıklardan geçti. Polisaj süreci yapıldı. Onda hibrit standart paket uygulaması yapılacak. İki tane BMW 4 serisi izlediniz. Bir tanesi i4'tü, elektrikli olan. Bir tanesi normal 4 serisiydi. Bunlar da komple şeffaf kaplamanan ürünlerdi. Bunların teslimat hazırlıklarını, kaplamanın son aşamalarını izlediniz. Hemen yanımda bulunan DS7'de ise yine komple bir şeffaf kaplama işlemi gerçekleştirilecek. Şimdi özellikle burada oturuyorum ki şu detayı anlatabileyim. Burada biliyorsunuz plastik bir parça var. Plastik parça buradan şu deliklerden geçmeli olan bir parça. Bunun bir sökme yöntemi var. Bu sökme yöntemini kullanarak biz asıldığımızda bunu rahatlıkla alabiliyoruz burada. Şimdi kaplamayla bunun nasıl bir bağlantısı var? Parçanın çamurluk özelinde konuşuyorum. Sınırı şurası bakın. Buradan itibaren başlayınca şurada içe doğru dönüyoruz biz. Şurada şu parçayı sökmemiş olsak, siyah parçayı kastediyorum Dodi. Şurada kesmek zorundayız. Buradan keseceğimiz bir kaplama Şöyle. Uzun vadede her zaman açmaya, su almaya, buradan bombe yapmaya müsait yapıda olacaktır. Halbuki bunu söktüğümüz zaman ne olmuş oluyor? Buraya kadar dönebiliyoruz. Buraya kadar girdiğimiz zaman bunun üzerinden parça montajını tekrar yaptığımızda oranın o az önce söylediğimiz su alma, açılma, yıkamadaki riskler vesaire bunların hepsini ortadan kaldırmış oluyoruz. Hani sökelim mi sökmeyelim mi kısmında aslına bakarsanız durum tam olarak bu. Bakın bu araçta şu kısmı dönemediğimiz için aynası da sökülmüş durumda. Bu aracın sahibi bize aracını teslim ederken 0 kilometre bir araçtır. Sökülmesi gereken her yerin sökülmesini istediğini özellikle söylediği için biz de fayda ve risk analizi yaparak sökebileceğimiz tüm parçaların sökümünü tercih ediyoruz. Şimdi yapacağımız kaplama SolarGard Clear Shield Pro Active. Buna firma 12 yıl garanti veriyor. 10 yıl ortalama kusursuz yüzeyde kalabilecek olan bir üründen bahsediyoruz. Bu kadar uzun ömürlü bir ürün. Tekrar söküm ihtiyacı olmayacak büyük bir ihtimalle bir hasar, darbe ya da yırtılma gibi durumla karşılaşmadığı sürece. Bu kadar uzun ömürlü bir üründe bir kez bu parçaları sökmenin biz hani zarar vereceğini düşünmüyoruz kesinlikle. Ancak şimdi 3 aracı 4 aracı birleştirdik ya bu videonun içeriğinde. BMW 4 serilerinde sökümde bir tanesinde sadece şuradaki bulunan cam çıtalarını söktük içe dönebilelim diye. Onun dışında müşterimiz hiçbir şekilde hiçbir şeyin sökülmesini istemedi. Ya burada sizin talebiniz önemlidir, onu anlatmaya çalışıyorum. Siz sökülmesini istemediğiniz sürece sizin aracınızdan tek bir vida kesinlikle oynanmaz. Ne olur? Dediğim gibi bu doğrudan kaplamanın ömrüyle alakalı olan bir süreçtir. Siz o riskleri aldıktan sonra biz siz istemediğiniz sürece hiçbir şey sökmeyiz. Mesela kapı kollarından bahsedeceğim şurada. Bakın şu kapı kolunun bağlantısı bu araçta maalesef döşemenin içerisinde. Biz yine hani bu risk fayda analizi yapıyoruz dedim ya. Burada bu kapı kolunu sökmezsek şu kısmı kaplayamayız. Ya da şuraya kadar kaplayabiliriz. Böyle elinizi her attığınızda şuraya bir şey dokunur. Folyonun ucunu, kesim noktasını hissedersiniz. Normalde kapı kolları çok basit sökülür. O basit sökülen kapı kollarından olduğunda zaten mutlaka sökümü tavsiye ediyoruz. Bunda ise bağlantı içeriden olmasına rağmen müşterimizin onayıyla iç döşemeyi sökerek böyle bir söküm işlemi gerçekleştirmiş olduk. Hani bir bilgi olarak bunu da vermek istedim. Bunun dışında folyolarımız biliyorsunuz son derece niteliği yüksek, uzun ömürlü folyolar kullanıyoruz. Bu da kullanacağımız da yine SolarGard'ın çok iyi bir folyosu. Clear Shield Pro Active 10 yıl yüzeyde kalabilecek nitelikte bir folyodur. Bugünkü gördüğünüz bütün araçlarda da aynısı vardı. Hatta az önce 4 serisini teslim ederken bir tane de X1 gördünüz. Müşterimizin ikinci aracıydı o da. Onda da aynı ürünü tercih etti. Bunlar gerçekten artık folyo konusunda belli bir noktaya gelmiş ürünler.
Bunlar da son derece uzun ömürlü bir kez yapılacak ürünler olarak görmeniz gerekiyor. O yüzden de böyle bir başlangıçta bizim tavsiyemiz sökme riskini göze almanız yönündedir. Doğrusu budur. Ancak bize göre doğrusu budur. Size göre doğrusu bu değilse biz kesinlikle siz istemediğiniz sürece herhangi bir şey sökmeyiz. Bunu da ifade etmiş olayım. Yoğun bir gün geçirdik. Gerçekten hani çok yorulduk bütün ekip olarak. Artık günün sonundayız. Oturarak çekiyorum videoyu. Görüyorsunuz. Ayakta duracak çok halimiz kalmadı gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Olabildiğince açıklamaya çalışıyoruz videolarımızın içeriğinde. Sorularınızı yorumlardan yazabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.